İyi günler değerli üreticilerimiz. Manisa ili Şehzadeler ilçesinde e, Akkaş ailesinin e, tarlasındayız. Bugün e, mutlu günümüz e, çünkü Akkaş ailesinin e, yaklaşık ektiği bin dekar arazinin en son parçasının hasatı gerçekleştiriliyor. Tarlamızda altmış dokuz seksen çeşidimiz var. altmış dokuz seksen e, çeşidimiz e, tüm Türkiye'de ana ürün danelik mısır yetiştiriciliği yapılan tüm bölgelerde e, tarımı yapılan, ekilişi yapılan e, ve bugünlerde hasatı sonlandırılan Türkiye'deki en yüksek tane verimine sahip olan çeşidimiz. E, iki bin yirmi yılı hasatlarının bol ve bereketli bir şekilde tamamlanmasını diliyoruz. Teşekkürler. Evet değerli üreticilerimiz, şu an tarlamızda hasat sürüyor ve biz Akkaş ailesinin fertleriyle birlikteyiz. E, Oktay Bey, e, DEKALB firmasıyla ne zaman tanıştınız?
E, DEKALB firmasına iki bin beş yılında altmış dört on sekizde başladık. E, güzel bir mısır tohumdu ve değişen mısır tohum çeşitleri devam ederek geldik bu zamana kadar. En son altmış dokuz seksendeyiz.
En son altmış dokuz seksen var.
Ama evet, müthiş bir şey. En yüksek çeşit bu yıl aldık. altmış dokuz seksenden aldık.
seksen.
Ee, aş- Şimdi Engin Bey, e, bin sekiz yüz var, bin dokuz yüz var, iki bin, iki bin yüz bile var bazı parçalarımızda.
Ne kadar ortalama veriminiz?
Ama bu sene rekoru kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık bu sene.
E, Ramazan hoş geldin.
Hoş bulduk Engin Bey.
E, biz seni ilk tanıdığımızda e, tabii Ramazan e, şimdi de genç ama o zaman çok daha <laughs> gençtin. Daha yeni büyüyordun falan. E, adeta e, Dekalb'le birlikte de büyüdün. E, neler düşünüyorsun DEKALB markası hakkında?
Ee, Engin Bey, çekirdekten yetiştik denir bir tabir var ya. O tabirle DEKALB ailesiyle beraber büyüdük. Ee, bu, bu yaşımıza kadar geldik. Ee, yaklaşık takriben bir on beş on altı seneden beri bu işi e, Dekalb'le çalışıyoruz. Daha önce farklı çeşitlerle çalıştık. Ama e, Dekalb'e geçtiğimiz günden beri hani hep kıyaslama halindeydik. Hani diğer çeşitlerle, diğer tohumlarla olsun. E, ama en uygun tohumu hani DEKALB olarak keşfetmene kadar denememizden ötürü e, Dekalb'le devam ediyoruz hala da ve memnun olduğumuzu göstergesidir bu da yani bir on beş on altı seneden beri.
Evet. E, peki Ramazan, en çok hangi çeşidimizi sevmiştin?
Ee, ilk altmış dört on sekizde başladık bu işe, e, bu tohum denemelerinde. E, ama e, şu ana kadar geldiğimiz e, tohum verimlerinde e, en rekor e, tohum verimi altmış dokuz seksenden aldık.
altmış dokuz seksenden aldınız. Ee, Osman, e, sen e, ailenin en genç, en yeni üyesisin.
En, en geç
E, sen DEKALB çeşitlerinin bugüne kadar yetiştiriciliğinin çok fazla içerisinde değildin aslında. Yardımcı roldeydin ama bu sene aslında ana unsurlardan biri oldun. Ne düşünüyorsun çeşitler hakkında? Emeğinin karşılığını tam alabiliyor musun Dekalb'le Osman?
Fazlasıyla alıyoruz emeğimizin karşılığını.
E, denemelerde birçok cins denedik. Yani geçmişte denedik. O zaman yaş olarak küçüktük ama yani izlenim olarak görüyorduk. Yani bu altmış dokuz seksende hani yatmaya dayanıklı, verime dayan, yani verim olarak yüksek bir cins.
E, size güzel bir haberimiz var biliyorsunuz, bölgede e, çalışmasını yaptığımız bir de altmış sekiz doksan yedi diye yeni bir çeşidimiz var. E, o da e, yine altmış sekiz sıfır sekiz diye e, bir yeni çeşidimiz daha var. İki çeşidimiz e, iki bin yirmi birde piyasaya giriyor. E, bunlar da e, ana ürün danelik mısır yetiştiriciliği yapan birçok üreticinin ihtiyacını tam olarak karşılayan e, çeşitler. E, önümüzdeki yıl e, kısmetse e, birer parçamızda onları da bir görelim. E, son olarak söyleyecek bir şeyiniz var mıydı Ramazan?
Ee, İnşallah e, sonuna dek Dekalb'e gideriz bu verimlerle ya. Engin Bey.
Teşekkürler Ramazan. Osman?
Yeni tohumları, <laughs> yeni tohumlarla hani geç seneye artık nasipse bekliyoruz ya.
Tamam, tamam Osman. Oktay? E,
Yeğenimin dediği gibi yeni tohumları bekliyoruz.
o zaman hep birlikte diyelim ki DEKALB Eken kazanıyor.
Aynen öyle.
Değil mi?
Ne kadar?
<laughs> DEKALB
Ne
DEKALB Eken
Eken
Kazanıyor.
kazanıyor.
kazanıyor.